Zonguldak Milletvekili Sayın Ünal Demirtaş. Buyurun Sayın Demirtaş.
Teşekkürler Sayın Başkan. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, Cumhur İttifakı'nın kamuoyuna dezenformasyon yasası olarak açıkladığı ama gerçekte Cumhuriyet tarihinin en ağır sansür yasalarından birisi olan kanun teklifi üzerinde görüşmelerimiz devam ediyor. Değerli milletvekilleri, yasalar ihtiyaçtan doğmaktadır. Tabii bu anlamda elbette basınla ilgili bir ihtiyaç varsa düzenleme yapılamaz mı? Elbette yapılabilir. Sosyal medya ile ilgili bir düzenleme ihtiyacı varsa yapılamaz mı? Elbette yapılabilir. Ama yapılacak olan bu düzenlemeler anayasamızın öngördüğü temel hak ve hürriyetlerin özünü zedeleyecek ve onları ortadan kaldıracak düzenlemeler olmamalıdır. Oysa bu teklifle getirdiğiniz düzenlemeler anayasamızın öngördüğü temel hak ve hürriyetlerin özünü zedeleyecek ve hatta bir nevi ortadan kaldıracak düzenlemelerdir. Özellikle teklifin 29. maddesiyle halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak gibi somut olmayan, muğlak ve ucu açık ifadelerle yeni bir suç ihdas edilmek istenmektedir. Sosyal medyada eleştirel paylaşımları dezenformasyon olarak suçlamak, yalan haberi yapanın yanı sıra yayan ifadesi de getirilerek düşünce ve ifade özgürlüğü ortadan kaldırılmak istenmektedir. Bu teklifte anayasanın birçok maddesine aykırı düzenlemeler vardır. Ama her şeyden önce bu düzenlemeler anayasanın 26. maddesinde belirtilen düşünce ve ifade hürriyetine ve anayasanın 28. maddesinde belirtilen basın hürriyetine aykırı düzenlemeler içermektedir. Bu sebeple bu kanun teklifinin tekrar gözden geçirilerek anayasaya ve aykırı demokrasiye aykırı hükümlerinin geri çekilmesinin milletimizin yararına olacağını düşünmekteyim. Değerli milletvekilleri, peki 2023 genel seçimleri öncesi Cumhur İttifakı'nın getirdiği bu teklifin gerçek amacı nedir? Bize göre bu yasa teklifiyle Cumhur İttifakı iktidara muhalif basın kuruluşlarını, muhalif gazetecileri ve muhalif vatandaşlarımızı daha fazla baskı altına almak, korkutmak, sindirmek ve susturmak ve güçlükle ayakta kalmaya çalışan yerel basını tamamen bitirmek, basın ilan kurumunu basın infaz kurumuna dönüştürmek ve bu şekliyle aslında gazetecilik faaliyetini cezalandırmak ve sonuç olarak da halkın gerçekleri öğrenmesini engellemek, yani Cumhur İttifakı'nın yolsuzluklarının, beşli çetelerin, ekonomik krizin, hayat pahalılığının konuşulmasını engellemek amaçlanmaktadır. Bu sebeplerle bu yasa teklifi yasakçı AK Parti zihniyetinin çıkardığı yasalar zincirinin son halkasıdır. Değerli milletvekilleri, AK Parti dönemlerinde ve özellikle son yıllarda maalesef Türkiye'de bütün alanlarda yasaklar giderek artmaktadır. Buna bağlı olarak da temel hak ve hürriyetlerde de giderek gerilemektedir. Ülkemiz giderek daha da nefes alınamaz ve yaşanamaz hale gelmektedir. Uluslararası kuruluşlar da bunu tespit etmişler değerli arkadaşlar. Bakın en son yapılan araştırmaya göre Türkiye, AK Parti'nin çıkarmış olduğu bu yasakçı kanunlar ve uygulamalar nedeniyle sınır tanımayan gazeteciler örgütünün hazırladığı 2022 Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde 180 ülke arasında 149. sıraya gerilemiştir. Türkiye'nin bu durumunu dünyadaki diğer ülkelerle kıyasladığımızda şuna ifade etmek istiyorum değerli arkadaşlar. Bakın bu listede komşularımız Yunanistan 180. sırada, Bulgaristan 91. sırada, Afrika ülkelerinden Kenya ise 69. sırada, Gambiya ise 50. sırada. Biz neredeyiz? 149. sıradayız. Gambiya'nın ve Kenya'nın bile fersah fersah gerisine düşmüşüz. Peki bu yasa çıktıktan sonra önümüzdeki yıl bu endekste 149. sırada kalabilir miyiz? Bence kalamayız. Maalesef daha da gerilere gideceğimizi düşünüyorum. Bu tablo bize rahatsızlık veriyor değerli arkadaşlar. AK Partili arkadaşlarımıza soruyorum. Bu tablo size rahatsızlık vermiyor mu? Bu tablo bize ne kadar çok rahatsızlık veriyorsa aslında size de o kadar çok rahatsızlık vermelidir değerli arkadaşlar. Çünkü bu tablo utanılması gereken bir tablodur. Çünkü güzel ülkemiz bu tabloyu hak etmemektedir. Değerli milletvekilleri, teklifin 16. maddesiyle aralarında bu teklifle de getirilmek istenen halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçu ile gazetecilerin en çok mahkum edildiği örgüt üyeliği gibi suçlarında yer aldığı suç
Tamamlayalım lütfen.
kataloğundaki suçlardan birinden ceza alan gazetecinin cezasının infazı sona erse bile 3 ile 30 yıl gibi uzun yıllar süresince basın kartı hakkından mahrum bırakılmaktadır. Tarafsız ve bağımsız yargının olmadığı ülkemizde gazetecilere verilen haksız ve hukuksuz cezalar büyük mağduriyetlere yol açarken bir de bu gazeteciler uzun yıllar basın kartı hakkından mahrum bırakılarak ikinci kez mağdur edileceklerdir. Bu durumda son derece yanlıştır. Bu sebeple de bu düzenlemelerin teklif metninden çıkartılması gerektiğini düşünüyorum.
Değerli Cumhur İttifakı mensupları, bakın bu yasayla amacınıza ulaşamayacaksınız. Bu yasa bumerang gibi gelip sizi vuracak. Bu yasayla birlikte kendi kazdığınız kuyuya düşeceksiniz. Çünkü vatandaşlarım size 2023 yılındaki sandıkta gereken cevabı verecek ve sizi sandığa göverecek ve Millet İttifakı olarak biz
<clears throat>